Merhaba, ben Narmin Balayeva. Hayatın nabzını tuttuğumuz postere hoş geldiniz. Bu hafta yine dop dolu capcanlıyız. Yine birbirinden ilginç konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hayata dair merak ettiğiniz her şey bu programda olacak. Hazırsanız başlayalım.
Poster bu haftada dopdolu. 50. sanat yılını yepyeni bir albümle kutladı. Zamansız şarkılara imza atan usta müzisyen Bülent Ortaçgil'le buluştuk. Ne sokakta ne ormanda yaşamayı hak ediyorlar. Onlar yeni yuvalarını bekliyorlar. Bu hafta Yedikule Hayvan Barınağı'nı gezdik. Anneye ve bebeğe faydası var mı? Son günlerde neden bir hayli tercih ediliyor? Suda doğum tekniğini uzmanı anlatıyor. Birazdan.
Geçtiğimiz hafta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Sanattan sağlığa hayatımıza girenler, yaşamın renkli ayrıntıları haber turumuzda.
Marmaris büyük bir festivale hazırlanıyor. Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali 10 Haziran'da başlıyor.
Bu festival Marmaris'te ilk defa gerçekleştiriliyor. Çünkü her alanda sanatın bir ili yükseklere çıkaracağını düşünüyoruz ve Türkiye'nin sadece Marmaris'in değil, sanatla hak ettiği entelektüel seviyeye gelmesini amaçlıyoruz.
26 Haziran'a kadar sürecek festival adeta Yıldızlar Geçidi'ne sahne olacak.
Çok renkli bir festival hazırladık. Fazıl Say'la başlamak istiyorum. Kerem Görsev Trio ve arkasında Festival Orkestrası. Yurt dışından Amadeus Elektrik Kuartet gelecek. İlyas Mirzayev'in bestelediği Muğla Türküleri Senfonisi ile de Naci Özgüç'ün yönetiminde Festival Orkestrası kapanış konserimizi gerçekleştirecek. Boğaziçi Gençlik Korosu'nu Şef Masası Aram Özbek yönetiminde seyircilerimizle buluşturacağız.
Festivali Marmaris Belediyesi ve Marmaris Kültür ve Sanat Derneği organize ediyor. Bu yılın teması ise küllerinden doğmak.
Bildiğiniz gibi evren, dünya olarak zaten çok zor zamanlardan geçiyoruz. Önce pandemi, sonra da geçen sene büyük yangınlarla mücadele ettik ve bu yangınlardan, bu Türkiye çapındaki yangınlardan Marmaris en çok hasar alan bölgelerimizden biri. Dolayısıyla yanan ağaçlarımızı sanatla yeşertiyoruz diye de bir sloganımız var. Teması o yüzden bütün birçoğunun yandığı ormanların tekrardan küllerinden doğmasını sanatla amaçlıyoruz.
26 Haziran'a kadar sürecek festivalde kuşkusuz sadece konserler olmayacak.
Sergilerimiz olacak. Hayati Misman tüm festival süresince burada yağlı boya eserlerini, metal işlerini, gravürlerini sergileyecek. Onun dışında Efkan Beyaz da 2 gün sürecek bir performans ve atölye çalışması gerçekleştirecek. Elif Özer adlı genç heykeltıraşımız ise orman yangınını anlattığı heykel, balmumu heykel enstalasyonuyla festivale ayrı bir renk katacak.
Margot Robbie'nin oyuncak bebek Barbie'yi canlandıracağı aynı adlı filmin kadrosuna İrlandalı oyuncu Saoirse Ronan ve İngiliz şarkıcı Dua Lipa da katıldı. Merakla beklenen filmin vizyon tarihi 21 Temmuz 2023. Star Wars uçaklarını ve İmparatorluğun en ölümcül silahı ve ayrıca İmparatorluğun merkezi üssü olan Death Star'ı yaratan efsane Colin Cantwell 90 yaşında hayatını kaybetti. İsveçli efsanevi pop müzik grubu ABBA, kendileri için özel olarak kurulan arenada gençlik görüntülerini içeren hologramlarıyla konser vermeye hazırlanıyor. 40 yıl sonra ilk kez geçen yıl albüm çıkaran grup için bu birlikte son müzik etkinliği olacak.
Yıllar geçse de modası hiç geçmeyen, hemen hemen her şarkısıyla kalplerimize dokunan büyük müzisyenlerden biri Bülent Ortaçgil. Usta sanatçı bu yıl 50. sanat yılını kutluyor. Biz de kendisiyle buluştuk, hem merak ettiklerimizi sorduk hem de yeni albümü 50 Buçuk'u konuştuk.
Hala sönmedin, yanıyor musun? Sen bir yana, ben bir yana.
Kaç olsam yine de oynar mısın benimle?
Bülent Bey merhaba, Poster'e hoş geldiniz. 50. sanat yılınıza özel yeni ikili albümünüz 50 Buçuk hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Albüm nasıl ortaya çıktı?
Albüm son yaptığımız şarkılar ki 5 tane kaydettiğimiz şarkılar ve 1969 yılında kaydedilen ama elimde benim bana hediye edilen Ümit Tunca tarafından ancak yayınlanmamış, hiç kimsenin de bilmediği ilk şarkı örneklerim mi içeriyor ikili çalışma. Bir tanesi o, bir tanesi de son şarkılar. Bir 50. yıl kutladığım için bu 50 yıllık aralığı başlangıcı ve sonu diye düşünülebilir.
Evet. 69 yılındaki kaydettiğiniz şarkıların bugün seslenmesi sizi nasıl hissettiriyor?
Yani benim açımdan onun önemi tarihsel bir önemi var.
Evet.
Bir başlangıcı ifade ediyor. İşte her şeye yeni başlamışım daha. Sesim bile yabancı, şarkılar yabancı, unuttuğum, hiç çalmadığım ve eğer böyle bir arşiv çalışması olmasa hiçbir zaman da dinlemeyi bile düşünmediğim şarkılar onlar. Sadece benim ilk halimi temsil ediyorlar. Şimdi beni izleyen ve bunca yıl takip eden insanlar nereden başladığımı ve şu andaki son halimi bilsinler diye bir anlam bütünlüğü yakalamak istedim. O yüzden bunları yayınlıyorum. Çünkü başka bir nedenden dolayı yayınlanacak şeyler değil. Tam 50 yıl sonra yine de oynar mısın benimle?
Albümdeki tabii ki bütün parçalar sizin için çok değerli. Hepsini çok seviyorsunuz ama içinde öyle bir parça var mı sizin için farklı bir anlamı, farklı bir değeri olsun?
Hayır yok ama şöyle bir şey var. Bana bu son kaydettiğimiz, yani işin 50 bölümünden söz ediyorum. Orada kaydettiğimiz şarkılar için bir itici güç olarak 50 şarkısı öyle bir katkı sağladı. Çünkü 50 şarkısının teksti, sözleri şimdiye kadar yazdığım şarkı isimlerinden oluşuyor. Yani bu şu demek, beni takip edip de o şarkıları bilen insanlar yeni bir anlam yükleyecekler o tekste. Ama beni tanımayanlar için fazla şey ifade etmeyecek o şey. Çünkü o şarkıları bilmeyenler, isimlerini bilmeyenler Öyle bir bağlantı kuramayıp ya ne demek istiyor bu adam diyebilirler. Ama benim için önemli olan bu espriyi yakalayıp bu esprinin ile öyle bir itici güç sağlandı ki bizim aramızda. O 4 tane şarkıyı da onun ardından yaptım hemen.
Peki size göre gerçek müzisyen nasıl olmalı?
Ne yaptığına bağlı. Senfoni yazmaya kalkarsan eğer akademik bilgi gerekiyor. Bir sürü şey bilmen gerekiyor. Pop müziğine falan eğer konuşuyorsak pop müziğinde bazı şeyleri bilmek gerekiyor. Ama işte bu çoğunluğun artık müzik yapma imkanı oldu. Bu bir avantaj, teknolojinin öyle gelişiyor olması. Ama her zaman benim bildiğim tarzda müzisyen dediğim belli kendini ifade edebilecek bir aşamaya gelmek için yani ciddi bir eğitim alması gerekiyor. Ciddi bir eğitimden geçmesi, ciddi bir pratikten geçmesi gerekiyor. Örneğin şairin öyle bir pratikten geçmesi gerekmiyor. Çünkü şair dil kullanıyor. Zaten doğduktan sonra konuşuyorsunuz o dil.
Evet.
Ama bir piyano çalmak için mesela bir piyanoyu çalmayı becerebilmek zaten yıllar alan bir şey. Siz onu becereceksiniz. Onun üstüne de kendi yaptığınız şeyi çalmak isteyeceksiniz. Dolayısıyla ilk başlangıç noktası müziğin çok uzun yıllar alıyor ve çok zor. Ondan sonra ifade edebiliyorsanız ondan sonra size kalmış.
Yardım et yoksa gidemeyiz kıyıda bir saz gibi. Hala sönmedin, yanıyor musun?
Siz zamanın kıymetini bilenlerden misiniz?
Vallahi zamanın kıymetini fazla bildiğimi iddia edemem. Ve dünyada hiç kimse bilmiyor diye de söyleyebilirim. Çünkü bir zaman geri gelmeyen bir kavram olduğunu düşünerek yaşamıyoruz. Aslında düşünsek iyi ederiz ama zaman zaman işte insana öyle geliyor şeyler. Ne kadar değerli ve kayıp hemen gittiğini hissetmek zamanın, ama her dakika düşünemiyoruz tabii ki. Zaman tek yönlü hep. İleriye doğru gidiyor. Hiç beklemiyor ve durmuyor.
Keşke dediğiniz bir şeyler oldu mu?
Yok. Keşkeden biraz nefret ediyorum. Zaman tek yönlü. İstediğin kadar keşke de geri gelmiyor hiçbir şey.
Keşke demeden devam etmeliyiz.
Başka çarem var mı?
Zaman aşka, insana bakışınızı değiştirdi mi?
Zaman her şeyi değiştiriyor ama gözümü bile değiştiriyor.
Sanata yeni başlayan müzisyenlere ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Tavsiyeler anneleri babaları bulursun. Ben bir tavsiyede bulunamam.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Tamam, sağ ol.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Mavi Çay sıcaklığı, ekmek doygunluğu. Kim hiç istemiyor hala?
Herkes hemfikir, hiçbir hayvanın yeri sokaklar değil. Bu hafta sahipsiz hayvanların geçici duraklarından biri olan Yedikule Hayvan Barınağı'nı sizler için gezdik. Fatih Belediyesi Yedikule Hayvan Barınağı'ndayız. Meral Hanım hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Buranın hikayesini bize biraz anlatabilir misiniz? Ne zaman kuruldu bu barınak?
Buranın kuruluş hikayesi 2000 yılında inşaata başladık. 2001 yılında açılışımızı yaptık. Türkiye'de yerel yönetimli kamu kurumunun işbirliğinin en güzel örneklerinden biri. 22 senedir gayet etkili vaziyette çalışmalar, faaliyetlerde bulunuyoruz.
Sahiplendirmeler nasıl oluyor? Bu prosedürü bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki barınak gönüllü hizmet verdiği için emek verdiğiniz her canlı sizin çocuğunuz gibi oluyor.
Evet.
O nedenle de biz tıpkı bir çocuk esirgeme kurumu gibi sahiplendirme yapıyoruz.
Hı hı.
Web sitemiz üzerinde sahiplenme başvuru formu var. Bunu dolduruyorlar. İnceliyoruz. 24 saat içinde geri dönüş yapıyoruz. Eğer sahiplendirecek isek aileyi davet ediyoruz. Burada gönüllü danışmanı olarak ortama uygun olan köpekleri öneriyoruz. Gezinti alanımızda köpekle irtibata geçmesini sağlıyoruz. Eğer ikisi de iki tarafta birbirlerinden mutluluk hissediyorlarsa sözleşme ve takip şartıyla veriyoruz. İyi bakılamıyorsa tekrar geri alıyoruz.
Peki hangi kişilere öncelik veriyorsunuz?
Aileler, daha önce deneyimi olan, daha önce bakıp köpeğini terk etmemiş olan.
Ve daha önce deneyimi olanlar. Evet. Peki bu
Çünkü daha önce köpek bakıp köpeğini terk etmişse onlara bizim gözümüzde sabıkalı veremiyoruz.
bazı insanlara göre köpeklerin yeri sokak, bazılarına göre orman. Size göre köpeklerin yeri neresi, nerede olmalı?
Kesinlikle bizim yanımız, bizim yanımız derken evler.
Evet.
Onların hepsinin birer sıcak yuva ihtiyacı var. Ormanlar yaban hayvan yaşam alanıdır. Asla yüzyıllar önce evcilleştirdiğimiz evcil hayvanların yaşam alanı değildir. O nedenle de hepsinin sıcacık yuvalara ihtiyacı var ve hak ettikleri yerler insanların yanı.
Varsa onlardan bir iki hikaye dinleyebilir miyiz sizden?
Evet, en ilginç olan madde bağımlıları tarafından yakılmış bir pitbull. Şu anda çok gündemde biliyorsunuz yasa kırklar.
Evet.
İnsanlar yasa kırk gördüğü zaman öcü gibi korkuyorlar. Fakat insanlar tarafından zarar görmüş bir pitbull var.
Evet.
Yani tam tersi oluyor. 5 sene önce yakılmış bir hayvandı. Bir şekilde tedavisini yaptık ve onu hayata döndürdük. Şimdi barınağın maskotlarından psikolojisini de düzelttik. Onun dışında çağımızın hastalığı kanser.
Hı hı.
Gıdalardan, mamalardan çok fazla miktarda kanserli hayvanla karşılaşıyoruz.
Evet, maalesef.
Onlardan biri de cadı, oldukça yaşlı.
Fakat yaşama azmi oldukça yüksek. İlk başta bacağını kaybetti, yani ameliyat oldu. Kanser, hayatını kurtaralım diye bacağı kesildi. Sonra koluna sıçradı. Kolundan da operasyon geçirdi. Yaşı çok ileri olduğu için kulakları duymuyor, gözleri görmüyor ama önüne yemek koyduğun zaman burnuna aldığı koku hiçbir arkadaşıyla paylaşmıyor ve hakkını koruyor. Sokak köpeği olmasına rağmen tuvalet eğitimi var. Görmediği halde giderek çayırlık yeri buluyor ve tuvaletini yapıyor, geliyor. Diğer bir köpeğimiz de Buddy.
Muhteşem.
Buddy bir bodyguard, bir oto tamir atölyesini korumak için alınmış bir köpek.
Hı hı.
Hırsız giriyor. Bu hırsıza kuyruk sallıyor. Dükkanı soyuyorlar. Dükkanın sahibi de sen bir işe yaramazsın diye barınağı <laughs> terk ediyor. Buddy de barınağın maskotlarından, yani koruma amaçlı alınmış bir köpek ama sevgiyle, çoluk çocuğun ilgisiyle barınağın en sevimli maskotlarından biri.
Peki insanlar hayvan sahiplenmeden önce, hani onları bırakmamak için neleri düşünmeleri gerek?
Evet.
Bir hayvan sahiplenmeden önce.
Benim hayatım 10-15 sene sürer. Beni almadan önce bunu iyi düşün. Köpeklerin 10 ricası.
Evet.
Sen de bir gün yaşlanacaksın. Ben de yaşlandığım zaman bana ilgi göster. Nasıl sen yaşlanınca ilgi istiyorsan.
Evet.
Beni kapalı ortamlara kapatma. Bana şiddet uygulama. Ben de senin gibi acıyı hissederim. Yaşlandığımda beni terk etme. Benim yanımda olmasın diye bir barınağı terk etme, ben görmeyeyim diye.
Evet.
Ben seninle çok mutluyum. Öbür tarafa giderken bile senin sevgine muhtacım.
Birçok ülkede olduğu gibi Türkiye'de de suda doğum anneler için bir seçenek. Peki suda doğum ne derecede etkili? Riskleri var mı? İşin uzmanına sorduk.
Suda doğum, doğumun suda gerçekleşmesi demektir. Aslında biz suda ve suya doğum olarak ikiye ayırıyoruz. Çünkü doğumun rahim ağzının açıldığı dönemde suda olmak, duşta olmak, havuzda olmak başka bir şey. Bebeğin fiilen suya doğması başka bir şey. Biz doğum sürecinin suda geçirilmesine suda doğum, bebeğin suya doğmasına suya doğum diyoruz aslında. Ama halk arasında hepsi birlikte suda doğum diye geçiyor. Anneyi çok güzel gevşetiyor. Yani sıcak bir suya girdiğiniz zaman şöyle hani düşünün kendinizi küvete yattığınızı gergin bir günden sonra. Böyle bir oh diyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Hani bu ortamı sağlıyor. Aynı zamanda mahremiyetini koruyor kadının. Çünkü suyun içerisinde belli bir oranda görsel bir şey sağlıyor. Görsel bir mahremiyet alanı sağlıyor. İstediği gibi hareket etmesini sağlıyor. Ne gibi? Normalde mesela bir gebe yüzüstü yatamaz ama suda isterse yüzüstü yarım saat yatabilir. Hiç fark etmez. Suyun kaldırma gücünü kullanıyor. Ya da çömeldiğimiz zaman belli bir süre sonra ayaklarımız ağrıyabilir. Ama suda çömeldiği zaman suyun da kaldırma etkisiyle bunu çok daha rahat yapabiliyor. Aynı zamanda bebek doğduğu zaman da hani bebek düşer, eder, bir yere çarpar korkusu olmadan rahatlıkla ıkınabiliyor. Bu tarz rahatlıklar sağlıyor. Aynı zamanda suya girmek o bahsettiğim oh deme etkisiyle birlikte aslında bizim vücudumuzda endorfinler salgılatıyor. Biz suda doğumda aslında bebek dünyaya gelirken bir daha yumuşak, daha rahat bir geçiş sağlıyor. Çünkü annenin içerisindeki işte 38 derece, 37 derece olan ortamdan, yerçekimsiz ortamdan yine suya gelmiş oluyor. Onun için sadece hani bir kaptan diğerine geçmiş gibi oluyor. Sonra yavaşça dışarıya çıkarak daha yumuşak bir geçiş sağlamış oluyor. Bebek için avantajı bu. Bebeğin biz doğum anını annenin bedeninden çıktığı an olarak değil, havuzun içerisine suyun dışına çıktığı an olarak kabul ediyoruz. Bebek bu şeylere maruz kalmadan, yer çekimi, havanın yüzündeki etkisi ve ısı değişimine maruz kalmadan nefes almıyor normalde. Dolayısıyla suda boğulması diye bir şey söz konusu değil. Doğuma hazırlık eğitimi yapmış olması çok önemli. Kendisini neyin beklediğini bilmeyen bir kadın doğum sırasındaki inişler çıkışlar sırasında bunlarla baş etmek konusunda çok zorlanacaktır. Bunun bir de suyun içerisinde olması durumunda doğum yardımcıları çok zorlanacaktır.
Dolayısıyla çok iyi bir doğuma hazırlık eğitimi almak. Ayrıca da suda doğumunuzda size yardımcı olacak ebeden ve doktordan suda doğum için ekstra nelerin bilinmesi gerektiği konusunda da önceden destek almış olmak gerekiyor. Bir de demin de dediğim gibi suda doğum yaparken çıkmamızı gerektiren sebepler olabilir, acil durumlar olabilir. Sadece doğum öyle ilerlemiyor olabilir. Hani burada da hayal kırıklıkları vesaire yaşamamak için hani suda doğumun amaç değil bir araç olduğunu bilerek hareket etmek gerekiyor.
Sıradaki bölümümüz Vizyondakiler. Bakalım bu hafta yerli ve yabancı hangi filmler vizyonda?
Cumhuriyeti ifade ediyor, sönmez bir ışığı ifade ediyor.
Var edebilme şansı tanımıştır.
Düşündükçe gözlerim yaşarır.
Onur Öğden ve Örmek Uludüz imzalı Payidar, Gazi'nin büyük tablosu sinemalarda yerini aldı. İlginç belgesel, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatına odaklanıyor.
<laughs> Herkes bana gülüyor baba. Babama karanlığın hamsterını getirebilirsem herkes beni kabul eder. Ah, ay, ah, ben iyiyim.
Bu hafta bir hayli eğlenceli bir animasyon var sinemalarda. Hopper ve Çılgın Çetesi Büyük Macera çocukları bekliyor.
Beni izleyin. Tapınağa girebilmek için 3 önemli sınavdan geçmemiz gerekiyor.
Film, ünlü bir tavşan maceracısı olan Kral Peter tarafından evlat edinilen yarı tavuk, yarı tavşan olarak dünyaya gelen genç bir kahramanın maceralarını anlatıyor.
Farklılıklarımız bizi
Özel kılar.
Başlıyoruz.
Sıkı tutun.
Hayır, biraz daha uzun bir halat getiremez miydim?
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya aynı gün, aynı saatte buluşmak dileğiyle sizlerden ayrılıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.